Arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Endeksin haftalık değerlendirmesini yapmak istiyorum. Kısa vade analizlerimizi yapacağız. Yaklaşık işte 20 gündür falan analiz yapmadık. Şimdi herkese açık yapmadık daha doğrusu. Zoom derslerinde her akşam analizlerimizi üyelerimizle beraber paylaştık. Genel değerlendirmelerde bulunduk. Rotayı izledik. Burada şimdi herkese açık bir analiz yapmaya çalışalım. Bu arada da piyasalarda ciddi çalkantıların olduğu dönemleri de birlikte yaşadık. Bir düzeltme dalgası. Önce bir çıkış dalgası, sonra bir düzeltme dalgası geldi. Şimdi endekse bir bakalım. Endeksteki genel rota nedir? Kısa vade analizlerimiz, orta vade analizlerimiz, bunları tek tek bakacağız. Öncelikle arkadaşlar kısa vade bakma anlamında günlük periyodu şöyle 5 dakikalığa alıyorum. 5 dakikalık grafiklerde görüntüyü bir izleyelim arkadaşlar. Endekste Cuma günü gelen güzel bir tepki hareketi oldu. Şuna benzer bir hareket, oldukça da sert bir hareket geldi. İvmeli, güçlü bir hareket geldi. Özellikle bankacılık tahtalarında ciddi bir yükseliş oldu. %6'ları bulan bir yükseliş. Bakın şurada bir kama var. Ya da takoz. Takozlar terse kırılır. Normalde de gideceğimiz yer kısa vade işte o direnç noktasına kadar gitmesi beklenir. O bölgeye de geldik. Tam o tepe noktaya kadar da geldik. 9700 seviyesi. Orada bir süre bir miktar realize olduk. Ancak bu realizasyon kısa süreli bir realizasyon ve güçlü bir satış değil. Yani burası bir ara direnç bölgesiydi. Dolayısıyla orada durmamız normal. Şimdi saatliklerde destek hattının neresi olduğu ve orta vadede gideceğimiz yerlerin neresi olacağını konuşacağız. Ben biraz daha vadeyi uzatırsak 10.000'in üzerine göreceğini düşünüyorum. 11.500'e kadar hareketin devamını bekliyorum. Belki yakın vadede, yakın zamanda da bunu görebiliriz. Yani Nisan vadeye 11.500 yetişmeyebilir. Ancak Haziran vadede mutlaka 11.500'ün görülme ihtimalinin olası olduğunu düşünüyorum. Yani aşağı yönlü analizlerim son derece sınırlı arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. Ama yukarı yönlü analizlerim daha fazla. Şimdi dönemsel olarak bakacak olursak ben tarihsel anlamda bakıldığında son 10 yıldır tahta bazlı, tahta seçiminin en fazla önemli olduğu döneme girdiğimizi düşünüyorum. Bunu belirtmek istiyorum. Yani artık eskisi gibi topyekün bir çıkış olmasından ziyade tahta bazlı hareketlerin öne çıkacağını, sektörel hareketlerin öne çıkacağını düşünüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar kimi tahtaları giderken görürken kimi tahtaları ise yerinde sayar göreceğiz. Hatta geri çekilmiş göreceğiz. Hatta bir kısmı da arkadaşlar gidecek ancak başladığı yer ve hatta altına geri geleceğini değerlendiriyorum. Bu yüzden arkadaşlar bu dönem en kritik dönem. Bilen arkadaşların çok zorluk çekeceğini düşünmüyorum ama bilmeyen arkadaşların mutlaka piyasadaki güvenilir analistleri izlemelerinde fayda vardır diye değerlendiriyorum.
Evet, şimdi biraz daha zaman periyodunu artıralım. Bunu saatlik grafikte direnç noktasını geçtiğimizi, saatlik EMA'nın üzerine attığımızı görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada destek hattı da tabii mevcut. Daha önce bu düzeltme kısmına da bakacak olursak işte şu çizdiğimiz hat, yani 9400 bölgesinin destek olarak çalıştığını, zirve olarak da 9850 9900 hattına kadar geldiğini ve artık burayı hedeflediğini ve onun üstünde de 10.500 11.500 hattına doğru bir hareketin başlayabileceğini söyleyebiliriz. Kısa vadeli düzeltmeler hala alım yönlü değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Tabii bu ara düzeltmelerde bile bazı tahtaların, hani endeks çok düşmese de %3'lük bir düşüş kaydetmiş olsa da endekste tahta bazlı bakıldığında %8'leri bulan, %10'ları bulan, %20'leri bulan düzeltmeler oldu. Bu düşüş esnasında %10'ları, hatta 15'leri, %20'lere yakın düzeltmeler görüldü. İşte bu yüzden tekrar belirtelim ki tahta bazlı tahta seçimlerinin önemli olduğu bir döneme girdik. Özellikle bak, trade'den çok bahsetmiyorum. Yani orta uzun vade düşenler için esasında trade'in çok belki minimal yapılabileceğini, daha çok orta vadeli hedeflere odaklanması gerektiğini ama tahta seçiminin önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Doğru tahtaları seçmek gerekir arkadaşlar. Bunu tekrar belirtelim. Şimdi endekste Mayıs ayları biraz sıkıntılı aylardır. Genelde bir düzeltme ayıdır. Mayıs ayları zikzak aydır. O yüzden Mayıs ayına yaklaştıkça bu yükselişler belli bir kademe gittikten sonra bir düzeltmeye aday yükselişler olarak değerlendirilebilir. Bunu belirtmek isterim. Yani dimdik bir sürekli yukarı gitmek yerine belli bir çıkışı kaydettikten sonra iki yukarı bir aşağı şeklinde düzeltmeler görülebilir. Hatta Mayıs'ta aynı şimdikine benzer, belki biraz daha uzun soluklu, yani belki 2 haftalık bir düzeltmeyle zamansal olarak karşılaşabiliriz. Ama ben yeni dipler beklemediğimi tekrar ifade edeyim. Her seferinde tepeler yukarıda, tepeler ve dipler yukarıda gerçekleşiyor. 9400'e tutunduk. Bir sonraki hamle 11.500, 12.500 olacak olursa bunun da düzeltmesi yine 9500 seviyesi olur maksimum, ki o kadar da beklemem. Yani oralara giden bir hareketten sonra artık 9400'ün önemli bir destek olacağını, hatta 10.000'in altının görülme kalıcı olmayacağını, 10.000'in üstüne çıkacağını düşünürüm. Yukarı hamlelere, yukarı hareketleri potansiyel olarak daha çok gördüğümü ifade etmek istiyorum. Bu yüzden yatırımcıların bilinçli yaklaşmasında fayda var. Şimdi soran arkadaşlar oluyor, analizlerinizi durdurdunuz mu diye. Hayır arkadaşlar, analizlerimizi düzenli olarak yapıyoruz. Her akşam üye olanların, gümüş veya altın üyesi olan arkadaşlarımıza Zoom üzerinden analizlerimizi yapıyoruz. Canlı canlı piyasaların analizlerini yapıyoruz. Gün içerisinde kritik yerlerde WhatsApp grubunda hem vadeli piyasalara ilişkin hem endeksin destek ve dirençlerine ilişkin hem de tahta analizlerine yönelik genel ders niteliğindeki yatırım tavsiyesi olmadan değerlendirmelerimizi söylüyoruz. Dünya piyasalarında da özellikle gümüş analizimiz vardı ki gümüş analizi geçmişlerde de görebilirsiniz. Son 3 aydır özellikle gümüşün çok iyi alım fırsatı olduğu 20'li 22'li ons gümüşten bahsediyorum. Fiyat seviyelerinde ve GMST'nin de 140'lı, daha önce de 120'li seviyelerden bakın 200'lü seviyelere kadar geldik ve bunların hepsi çok kısa vade içerisinde gerçekleşti. Yani borsa yatay kalırken, hatta bazı tahtalar düşerken gümüş ve altının yukarı gideceğini ve portföyde mutlaka bulundurması gerektiğine ilgili analizlerimiz net bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Yani gümüşte de işte 30'lu fiyat seviyesinin aşağı yukarı gerçekleşme hedefi, kısa vade için gerçekleşme hedefi olarak bakıyorduk. Burada da 29 seviyesi ons gümüş gördü. Ons altın tarafı da 2400-2500 lira kadar dayandı. Dolayısıyla orada bir durulma hareketinin olasılığını ifade etmek istiyorum. Bu arada borsadaki potansiyel daha yüksektir diye değerlendiriyorum. Emeklilik fonlarımızı da zaten son dönemde arkadaşlar bir getiri olarak da biz arkadaşlarımıza ekran görüntüsü alıp attık. Burada son bir yıllık kazancın %156 olduğunu söyledik. %156 bence iyi bir oran. Başarılı bir oran. Emeklilik fonunun getirisi %156 bireysel emeklilikte. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi bunları biz altın tarafından komple zaten hisse potansiyeli olduğunu düşündüğümüz için hisse tarafına aktarmıştık. Ve ben belki bir yıl, 2 yıl hisse tarafında %100 hisse tarafında emeklilik fonunu koruyacağım. En azından zirve değerler görülene kadar koruyacağımı düşünüyorum. Buradaki getirinin de yine korunmaya çalışacağım. Yani %156 tabii %150 ortalama diyelim. Oldukça iyi bir rakam. Enflasyonu %70 kabul etseniz bunun neredeyse 2 katı. %100 kabul etseniz bunun 1,5 katı enflasyon üstünde bir getiri. Bence iyi bir oran. Burada da tabii bu başarı neye gizli derseniz yıl içerisindeki oranları değiştirmek, altının zaman zaman altın ve kıymetli maden fonuna geçmek, kimi zaman hisse senedi fonunu ağırlığını artırmak, kimi zaman da nakit kalmak en avantajlı dönem oldu. Biz özellikle emeklilik fonuna şu bölgede geçmenin %100 geçmenin avantajını yakaladık. Dolayısıyla %156'lık bir getiri %146 idi. %10 da buradan geldi. Bundan sonra tabii %156'yı geçer miyiz? Göreceğiz. Eğer endekste daha sert hareketler gelirse %170'e kadar çıkabiliriz yıllık getiri ama %156 hem faizlerin belli bir yerde stabil kalması ve enflasyonun düşmeye geçmesiyle beraber bu getiriyi sağlamamız oldukça güç. Emeklilik fonu açısından söyleyeyim. Ama tahta bazlı, trade bazlı çalışmalarda bunlar kolay arkadaşlar. Doğru tahtalar seçildiği zaman ve yön net döndüğünde, yukarı doğru döndüğünde tahtalardaki getiriler çok daha ve trade edildiği zaman getiriler çok daha fazla olabiliyor. Bunun için de tabii nakit bulundurmak, doğru yerden satmak, doğru yerden almak gerekir. Şu dalgalanmalardan maksimum düzeyde yararlanıldığında kazançlar artıyor arkadaşlar. Yani şuradaki düzeltmede bir tahta %8, %10 geri çekildiği takdirde bunun sadece malınızın %50'siyle trade etseniz nereden baksanız maliyetinizi işte %5 daha düşürmüş olursunuz. Bu şekilde hareketlerde de yıl içerisinde 3 kere 5 kere yakalasanız 5 kere yakalasanız %120, %25 yapar. Ve kalan %50 malınızı da koruduğunuzdan dolayı oradaki kazanç da stabil kalır, sabit kalır. Yani güzel bir kazanç elde edersiniz endeks kadar getiri. Trade'de de doğru trade ettiğiniz takdirde de kalan %25 ile beraber kazanç oranınızı artırmış olursunuz. Sadece malda kalmak her zaman iyi sonuç vermiyor arkadaşlar. Ama burada seçtiğiniz tahtalar tabii çok çok önemli, onu söyleyeyim. Yani endeks giderken arkasından bakmak tahtanız gitmiyorsa hakikaten can sıkıcı oluyor. Üstüne üstlük bir de kayıp varsa o zaman daha da can sıkıcı oluyor. Şimdi endeksteki tahta seçimlerinde daha çok ederi olan tahtaları seçmek, talep görecek tahtaları seçmek, ucuz olan tahtaları seçmek, endeksle beraber gidecek olan tahtaları seçmek yararlı olacaktır arkadaşlar. Yani daha yüksek getiri sağlayacak çözümlerden bir tanesidir. Zaman zaman da risk olduğunda altın ve gümüş mutlaka portföylerde bulundurmak sepet oluşturma anlamında ve risk oluşturma anlamında da kıymetli bir bilgi yarar sağlayacaktır. Şimdi bu bilgi ve yarar anlamında söz açıldığında arkadaşlar bizim malumunuz yapısal analiz modeline ilişkin teorimizi yayınlayacağımız bir kitabımız söz konusu. Onu yayın evine verdik. İşte basım çalışmaları devam ediyor. Bu bittiğinde önümüzdeki birkaç ay içerisinde bu işi tamamen toparlarız. Bu bittiği zaman biz kitabın duyurusunu veririz. Merak eden arkadaşlar bize mail yoluyla ulaşırlar ve kitapların dağıtımını tarafımızca sağlanmış olur. Onu izleyen arkadaşlara belirtmek isterim. Bu arada yayına yeni abone olan arkadaşlarımız da bizimle ilgili değer yargılarının oluşturması anlamında, fikirlerin oluşması anlamında geçmiş analizlerimize bakabilirler. Geçmiş videolara bakabilirler.
Piyasaya tabii birçok yeni borsacı, borsaya yatırım yapan arkadaşlarımız geldiler. Bu arkadaşlarımızın bir kısmı işte borsada yeni yeni deneyim kazanmaya başladılar falan. Herkesin bir analizi vardır. Herkesin analizine saygı göstermek lazım. Ancak çok şükür bizim zaman zaman işte dipten döndüğü dediğimiz yerlerde orta uzun vadede hedefler tamamen gerçekleşmiştir. Tepeden satış gelecek dediğimiz yerlerde de biraz gecikmeli de olsa zaman zaman 15 gün 20 gün gecikmeli de olsa o satışlar gelmiştir arkadaşlar. O yüzden hani bizi eleştiren mahiyete yaklaşan arkadaşlarımız biraz da geçmiş analizlerimize bakarak analizlerimizin %80 tutarlılığını, kısa, orta ve uzun vade analizlerin ne şekilde gerçekleştiğini gerek tahta bazlı analizlerde, gerekse endeks analizlerinde, gerekse yurt dışı piyasalarda ve forex analizlerinde ne kadar isabetli yorumlar yapıldığını ve yapısal analiz modelinin ne kadar tutarlı olduğunu görmeleri mümkün arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çünkü geçmiş yayınlarımızda bunları net bir şekilde görürsünüz. Anlık dönüş yerlerini yakalama kısmı, orta uzun vade hedefleri belirleme kısmı, akıllı paranın rotasını izleme kısmının son derece başarılı olduğunu belirtmek isterim. Ayrıca bu iş neticede bir çalışma ürünü. Her akşam 1 saat, 2 saat ders yapıyorsunuz. Ve 1 saat, 2 saat ders yaparak bir nevi kendinizi işte bir çeşit idman yapıyorsunuz. Zihinsel jimnastik yapıyorsunuz. Tahtaları izliyorsunuz. Formasyonları takip ediyorsunuz. Her akşam bu çalışmayı yapıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bunu yapmak bize kendimizi geliştirme anlamında büyük fırsatlar sunuyor. Ve bunu 5 yıl boyunca sürekli her akşam yaparsanız, gündüz izlediğiniz ekrandan bahsetmiyorum. Bir de bunların ders kısmı var. Sorulara cevap verme kısmı var. Rotaları izleme kısmı var. Endeksi izleme kısmı var. Piyasaları izleme kısmı var. Kendinizin gelişmesi yani kaçınılmaz arkadaşlar. Yani kaçınılmaz bir sonuç. Dolayısıyla bizim bu yapmış olduğumuz analizlerin kıymetli analizler olduğunu bilmenizi isterim. Onu belirteyim. Ve kazanç getirici analizler olduğunu da yine belirteyim. Tabii ki yapmış olduğumuz analizler bir eğitim çalışması şeklinde paylaşıyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir diye de hatırlatıyoruz. Herkese ara ara bu arada ara ara analizlerimi yapmaya çalışacağım. O motivasyonu bulmaya çalışacağım. Motivasyonum kırılmazsa eğer ara ara analizleri gün içerisinde akşamları işte veya gün aşırı yapıp endeks yorumlarımızı belirtiriz. Çok fazla tahta analizlerine girmeyeceğim. O yüzden tahta analizlerini burada sormayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Videoların altına yorum yapmamızı istiyorsunuz ama tahtaları bu şekilde değerlendirmiyorum. Onu Zoom derslerinde yapıyorum arkadaşlar. Akşam yayınlarında yapıyorum. Eğer derse katılmak isteyen arkadaşlar varsa da gümüş üyesi ya da altın üyesi kanalın abonesi olabilirler. Bu üyeleri olduktan sonra da psikoanalizakademi@gmail.com ya da şerifbey@gmail.com mail atarak abone oldukları grubu bize belirtirler. İletişim bilgilerini de verirler. Onları hem grubu alırız, WhatsApp grubunu, hem de akşam derslerimizde tahta analizleriyle beraber ve bizim rotayı, endeksin rotasını nasıl izlediğimizle ilgili aynı zamanda trade bilgileri, kısmını derslere katılarak arkadaşlar, hem de yatırım psikolojisi kısmı tabii çok önemli. Onları derse katılarak takip edebilirler. Onu da belirtmek isterim. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Eğer vakit bulursak akşam, bulamazsak yarın bir ders daha, bir analiz daha yapmak isteriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.